Merhaba, ben Otokoç Beylikdüzü Jeep Satış Danışmanı Duygu Demirtaş. Bugün sizlerle birlikte Jeep markasının %100 elektrikli B SUV segmentindeki modeli olan Avenger'ı inceleyeceğiz. Summit paketiyle tek donanım olarak satışa sunulan Avenger, ısı pompası sayesinde şehir içinde 550 kilometreye, karma sürüşte ise 400 kilometreye varan menzil sunmakta ve ortalama menzil olan 30 kilometreyi sadece 3 dakikada şarj etmekte. Üstelik yıl sonuna özel 350.000 TL 12 ay vadeli %0 faizli kredi kampanyası, 100.000 TL nakit kampanyası veya belli meslek gruplarına özel indirimlerimiz de bulunmakta. Araç içerisindeki işlevlerden bahsedecek olursak, Drive Mode tuşu ile size sunulan kar, kum, çamur, eko, normal, spor olmak üzere 6 farklı sürüş modunu kullanabilirsiniz. Vites değiştirme tuşları üzerinde bulunan B tuşu ise brake yani frenleme anlamına gelerek gazdan ayağınızı çekmeniz halinde hafif bir frenleme yapması ile sizlere aracı tek pedal olarak kullanma kolaylığı sağlarken menzilinizi de olumlu yönde etkiler. Daha detaylı bilgi ve aracı keşfedebileceğiniz test sürüşleri için tüm Jeep severleri Otokoç Beylikdüzü Jeep Showroom'umuza bekleriz.